Evet çocuklar, şimdi size çok güzel bir masal anlatacağım. Kurnaz Tilki ve İhtiyar Değirmenci.
Anlamadım, nasıl yani? Tilki çok mu kurnazmış? <laughs>
Evet canım, çok kurnazmış.
Allah Allah, merak ettim. Ne yapmış?
Müsaade edersen anlatacağım çocuklara, ne yaptığını da göreceğiz.
Hadi o zaman anlat bakalım. Çocuklar, kurnaz tilki ve değirmenci. Bakalım neler yapmışlar.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken eski hamam içinde. Çok uzak diyarlardan birinde, Kaf Dağı'nın eteklerinde çok güzel bir köyde bir değirmenci yaşarmış çocuklar. Bu değirmencinin çok güzel tavukları varmış. Değirmen böyle kenar tarafında, değirmenin hemen yan tarafında bir kümes yapmış. Orada tavuklarını besliyormuş ama bu arada tavuklarını çok seviyormuş.
Tavukların isimleri var mıymış?
Varmış tabii.
Neymiş neymiş?
Çok mu merak ettin?
Evet, çok merak ettim. Çocuklar, siz de merak ettiniz mi? O zaman söylesin.
Sabırlı olursan söyleyeceğim Karagözcüğüm. Hemen araya giriyorsun, bak masalı kesiyorsun ama.
Olsun, Allah Allah, ben çok merak ettim. <laughs> Çocuklar da merak ettiler.
Peki o zaman tavuklarına isimler vermiş tabii değirmenci. Kimine Nazlı demiş, kimine Çilli demiş, kimine Paçalı demiş, kimine efendime söyleyeyim güzel sesli demiş ama hepsinin isimleri varmış. Değirmenci tavuklarıyla beraber yaşar gidermiş.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu gene?
Merak ettim. Değirmen ne demek?
Ha doğru, bak onu anlatmamız lazım. Çocuklar, değirmen eskiden tarlalara ekilen buğdayların toplandıktan sonra un haline getirildiği bir fabrika. Bazıları büyük, iki ya da üç tane değirmen olan, böyle un öğüten makinesi olan büyük fabrikalar. Bazıları tek makinesi olan küçük değirmenler, küçük fabrikalar. Bizim ihtiyar değirmencininki küçük bir fabrikaymış. Un öğüten fabrika. Sadece bir tane taşı varmış. Eskiden şimdiki gibi büyük büyük makineler yokmuş çocuklar. Taşların arasında öğütülüyormuş unlar. İki tane çok büyük taşın arasına, taşların üsttekinin ortasında bulunan delikten dökülen buğday taneleri taşlar birbirine sürterek un haline geliyor ve aşağıya dökülüyormuş. Değirmenci de bu işi yapıyormuş çocuklar. Civar köylerden gelen buğdayları un yapıyor. Kendi hissesine düşeni alıyor, böylece geçinip gidiyormuş. Bir gün değirmenin kenarındaki tepeye Bir tilki tırmanmaya başlamış. Ama günlerdir ağzına bir lokma ekmek girmediği için karnı çok açmış. Hem tırmanıyor hem de söyleniyormuş.
Ya, acıktım, susadım, bir lokma ekmek, ne olur şöyle besili bir tavuk.
Tilkiler tavukları çok sever biliyorsunuz.
Tilkinin sesi öyle mi çıkıyormuş?
Evet, böyle çıkıyormuş.
Allah Allah, çok komik değil mi çocuklar? Acıktım. <laughs> Benim çok hoşuma gitti.
Yani evet, çocukların da hoşuna gidiyor o tilkinin sesi. Çocuklar, tilki yavaş yavaş tırmanmış tepeye ve böyle son gücünü kullanarak tepeye geldikten sonra oturmuş, çenesini elinin üzerine koymuş, etrafı gözlemeye başlamış. Böyle bakmış, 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 bakarken bir anda değirmencinin kümesini görmüş.
Niye? Kümes, tavuklar, niye?
Diye sevinmiş çocuklar. Sonra plan yapmaya başlamış.
Şimdi yavaş yavaş inerim kümese, tavuklardan birisini kapar karnımı
doyururum derken bakmış hava aydınlık.
Olmaz, havanın kararmasını beklemeliyim
diyerek akşam olmasını beklemeye başlamış. Akşam olunca inecek, kümesten tavuklardan birini alacak, karnını doyuracak çocuklar. Sonra bak başlamış akşam olmasını beklemeye. Hava kararınca yavaş yavaş aşağıya inmiş. Kümese doğru yaklaşırken tavuklar fark etmişler, başlamışlar bağırmaya.
Bak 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 bak, değirmenci kalk, tilki geliyor bak
diye. Tabii değirmenci çok yorgun olduğu için uyuyakalmış, sesleri duymamış. Tilki gelmiş yavaş yavaş kümese, dalmış içeriye, Nazlı'yı almış ve kaçmış çocuklar. Tavuklar çığlık çığlığa bağırmaya başlamışlar.
Değirmenci kalk, Nazlı gidiyor bak, bak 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 bak
diye. Sesleri duyunca değirmenci kalkmış. Sonra ne yapmış? Koştura koştura kümesin yanına gelmiş.
Nazlı gitti ama.
Evet, Nazlı gitti maalesef.
Allah Allah. Tilkiyi yakalayamamış mı?
Sabırlı olursan nasıl yakaladığını ya da nasıl yakalayacağını göreceğiz şimdi. Karagözcüm.
Allah Allah, çok merak ettim. Anlat anlat. Hadi bakalım.
Anlatıyorum. <laughs> Çocuklar, değirmenci gelmiş bakmış ki tilki Nazlı'yı almış kaçıyor. Demiş, tamam ben sana sorarım. Sonra kümesin yanına böyle derin bir çukur kazmış çocuklar. Çukurun içini otlarla doldurmuş.
Niye?
Tilkiyi yakalayacak ya. Tilki o kuyuya düşecek, o çukura düşecek. Canı yanmasın diye.
Allah Allah. Demek ki değirmenci hayvanları seviyormuş.
Evet, seviyormuş.
Çocuklar, siz de seviyor musunuz hayvanları?
Aferin size. Peki bu yaz günlerinde sokak hayvanlarının efendime söyleyeyim ulaşabilecekleri yerlere su kapları bırakıyor musunuz? Aferin size. Çok güzel.
Onlara da su kabı bırakmak lazım değil mi? Onlar da susuyorlar, su içecekler tabii. Bu arada büyüklerimizden yardım alabiliriz tabii ki. Anlaştık mı? Anlaştık. Duyamadım. Anlaştık. Aferin size. Duydun mu Karagöz?
Duydum duydum, anlaştık dediler. <laughs> Aferin size.
Çocuklar, değirmenci kazdığı çukura otlarını böyle yerleştirmiş, başlamış beklemeye. Ertesi gün tilki tekrar gelmiş, hava kararmış, yavaş yavaş kümese yaklaşmış, tam kümese atlayacak, tavuklardan birini daha kapacak, böyle sıçramış, küt kümesin yanında kazılmış olan o çukura düşüvermiş. Miyav! İmdat! İmdat! Çukura düştüm diye bağırmaya başlamış. Değirmenci hemen gelmiş, böyle ensesinden tutmuş, kaldırıp bakmış.
Allah Allah!
Ne oldu?
Tilkiye mi bakmış?
Evet.
Ben olsaydım bakmazdım.
Ne yapardın?
Salardım giderdi. <laughs> Değil mi çocuklar?
Ama bir saniye bak, tilkiyle ne yapmışlar? Değirmenci böyle tilkiye bakmış. Demiş kurnaz tilki. Demek sen benim tavuklarımı çaldın ha? Anlıyorum seni. Anlıyorum ama niye yaptın bunu deyince tilki başlamış konuşmaya.
Ya ama değirmenci dayı, benim karnım çok açtı. Günlerdir bir şey yemedim
deyince değirmenci çok üzülmüş çocuklar. O zaman demiş gel seninle bir anlaşma yapalım.
Nasıl yani? Değirmenci tilkiyle anlaşma mı yapmış?
Evet, tilkiyle anlaşma yapmış.
Allah Allah, çok merak ettim. Ne anlaşmasıymış acaba bu?
Dur bakalım. Değirmenci demiş ki ben demiş kümesin yanına iki tane kap koyacağım. Birinde yemek olacak, birinde su olacak. Sen acıktığın zaman geleceksin, karnını yemek kabından doyuracaksın. Susadığında da su kabından suyu içeceksin ama tavuklarıma dokunmayacaksın. Anlaştık mı deyince tilki çok sevinmiş. Tabii ki anlaştık demiş. Niye anlaşmayalım? <laughs> Ben hatta tavuklarınıza bekçilik bile yaparım demiş. Ve o günden sonra tilki değirmencinin her gün yemek koyduğu kaptan karnını doyurmuş, su koyduğu kaptan da suyunu içmiş çocuklar ve tavuklara dokunmamış. Aksine hem değirmenciyle hem de tavuklarla dost olmuş. Mutlu bir şekilde yaşayıp gitmişler.
Vallahi ne güzel ya. <laughs> Yani o zaman karnını her gün doyurmuş tilki.
Evet.
Sen benim karnımı doyurmuyorsun ama.
İyi de Karagöz'üm, yani şimdi masal anlatıyoruz çocuklara. İki gözüm, az sabırlı ol, masal bitsin ondan sonra bakacağız.
İyi de ben acıktım ama.
Ben de acıktım.
Çocuklar siz de acıktınız mı? Duyamadım.
Çocuklar daha yüksek bağırın. Bu adam. Duydun mu bak o çocuklar da acıkmışlar.
Yani şimdi çocuklar da acıkmışlar, ben de acıktım, sen de acıktın. O zaman masalı bitirelim. Evet çocuklar, her masaldan sonra gökten ne düşüyordu? Elma. Duyamadım. Elma.
Duydun mu Karagöz? Duydum duydum, elma düşüyormuş. <laughs>
Kaç tane düşüyordu? Üç. Üç tane. Peki birisi sizin başınıza düşsün. Birisi bu masalı bize anlatan Beydeba'nın başına düşsün. Eski masalcı, çok eski masalcı. Birisi de masalı size aktaran
benim başıma düşsün, benim başıma düşsün.
Ya biraz sabırlı olsan hani söyleyecektim. Karagöz'ün başına düşsün diyecektim.
Tamam, üçüncü elma da benim başıma düşüyor. Hadi bakalım çocuklar. Bir başka masalda buluşmak üzere. Hoşça kalın.